Evet arkadaşlar, şimdi size WhatsApp Plus ile ilgili bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz bu aralar WhatsApp ile ilgili daha doğrusu birkaç söylenti var ama ben pek inanmıyorum yani. Neyiniz var ki sizin, ne yapabilir yani size? Ben zaten WhatsApp'ın kendi uygulamasını kullanmıyorum. WhatsApp Plus'ı kullanıyorum. Onlara sizle ilgili birkaç bilgi vereyim. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Benim şeyim bu şekil. Mesela buradan sağ üst köşedeki düğmeye basıyoruz. Plus Setting diyor. Oraya basıyoruz. Privacy and Security diyor. Mesela burada son görülmeyi dondurabiliyoruz arkadaşlar. Beni kimler arayabilir? Onları zaten şeyde de oluyor. Mesajların silinmesini engelliyor biliyoruz. Cevaplandıktan sonra mavi tik göster oluyor. Mesela biri size mesaj attı. Siz cevap vermeden tek tık halinde kalıyor. Cevap verdikten sonra mavi tık oluyor otomatikmen. Durumları gördüğümü gizle. Millet durum attıysa onları gizli olarak bakabilirsiniz. Orada gözükmez. Silinen durumları falan da gösterebiliyor. Çok iyi bir uygulama. Ben beğendim. Şahsen 6 aydır kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Çok iyi bir uygulama.